Herkese merhaba. Bugün yanımda Nebula'nın... Nerede? Herkese merhaba. Bugün yanımda Nebula'nın Cosmos Lazer 4K projeksiyonu var. Nebula bir Anker kardeş markası. Anker üretiyor bunları. Daha önce bir Nebula projeksiyon kullandım. Kapsül 2 projeksiyonunu kullandım. Yani gayet memnundum. Güzel bir projeksiyon ama 200 lümen ve biz genelde bunu portatif olduğu için kamplarda kullanıyorduk. Gündüz aydınlık vakti bir şey izlemek imkansız 200 lümen bir ürünle. Bu ürün 2200 lümen. Lümen gücü olarak çok daha yüksek ve lazer teknolojisini kullandığı için gündüz gün ışığında dahi içeriklerinizi izleyebileceğinizi iddia ediyor. Deneyeceğiz, bakacağız. Şimdi kutuyu açılımını yapalım. Evet, güzel bir kutu yapmışlar. Vallahi hoşuma çok gidiyor diyebilirim. Kutuları sonra sorunu şu, atmaya kıyamıyorum. Yani ev bir dünya kutu dolu diyebilirim. Evet, açar açmaz hemen şöyle bir accessorize kit çıkıyor içinden. İçinde neler olduğuna sonra bakalım. Ve şu şekilde de cihazın kendisini çıkardık. İçinde başka hiçbir şey yok. Köpük var. Attım. Beklediğimden daha küçük çıktı bu arada. Kutusu beni biraz yanıltmıştı. Daha büyük bir şey çıkacağını bekliyordum. Şöyle açıyorum hemen. Evet. Şimdi ilk izlenimim, zaten malzeme kalitesi gerçekten çok güzel. Yani kutusuna bile bu kadar özenmişler. Yani bunu zaten dandik bir şey yapmaları mümkün değil. Gerçekten malzeme kalitesi çok güzel ve hafif. Yani öyle gözüktüğü kadar ya da kutuda durduğu kadar ağır değil. Yani taşınabilecek bir projeksiyon cihazı. Bunun tek eksisi sadece 220 volt elektrikle çalışıyor. Yani kampta öyle portatif, işte Kapsül 2'deki gibi, bundaki gibi öyle powerbank'le ya da bir şeyle şarj edip içindeki bataryasını kullanıp kablosuz olarak izleme şansınız yok. İlla elektriğe bağlamak zorundasınız. Yani tek eksisi bu diyebilirim şu ana kadar almadan önce. Hatta bunu almadan önce Mars 3 çıkmıştı. Mars 3 ile arasında gittim geldim. Çünkü Mars 3'ün bir dahili bataryası var kablosuz kullanabilmek için ama hem 1080p yani Full HD hem de lümen olarak sanırım bunun yarısı düzeyinde falandı. Yani 1000 lümen falandı. O yüzden gene emin olmak <laughs> istedim diyebilirim yani.
Şu Accessorize kit'in içinden ne çıktığına da hemen şöyle bakalım. Tabii açabilirsem. Ne kadar zor olabilir ki ya? Bende mi bir şey var? Hah. Yani gerçekten zor yapmışlar diyebilirim. Evet, Accessorize kit'in içinde güç kablosu, Android TV'sini kullanabilmemiz için kumanda ve Android TV var. Bu Android TV 10.0'ı destekliyor. Şimdi bunun değişik bir bağlantısı var. Bu ayrı bir streaming box aslında. Yani bunu bunun içine gömmek yerine ayrı olarak vermişler. Bunun sebebi de büyük ihtimalle bunda eski Kapsül 2'de içine gömülü geldiği için Android TV, Netflix ve diğer platformlarda telif sorunu oluyordu. Yani izin vermiyordu projeksiyondan yansıtmanıza. Bir şekilde onu gene çözmüştü Anker Nebula ama zor oluyordu diyeyim yani. İşlevsel olmuyordu. Büyük ihtimalle harici yapmalarının sebebi o. Yani Netflix ve diğer servisleri sorunsuz bir şekilde izleyebilmek. İçinden pil de çıkıyor bu arada. Şimdi fark ettiniz mi bilmiyorum ama evde yansıtabileceğimiz hiçbir duvarımız yok. Ya zaten bunu almamızdaki amaç birincil olarak kamptı. O yüzden bir tane de seyyar projeksiyon perdemiz var. Bir tane de tripodumuz var. Şimdi onları alıp geliyorum hemen. Sonra bunu açacağım ki adam akıllı yansıtalım diye. Evet, tripodda da gene Nebula'nın tripodunu aldım. Göya devrilmeme özelliği varmış. Bu bildiğiniz 3 ayak, o örümcek mi artık ne deniyor sonra. O tripodlar bir tarafından böyle birazcık şey olduğu zaman devriliyor. Çok yani hafif dedik ama çok da hafif kuş gibi bir şey de değil. Ağırlıkla birlikte iyice yatma ihtimali var. O yüzden aldık bakalım. Şimdi gerçekten devriliyor muymuş diyemeyeceğim. Çünkü deneyemeyeceğim öyle bir şeyi.
Tripodunu aldım goya devrilme özelliği varmış bu bildiğiniz 3 hakkında notun yok.
Siri ile ilgili en ufak bir şey bile söylemedik ki. Nereden çıktı şimdi o? Bu arada sanal iletişime teşekkür ederim Anker'in Türkiye distribütörü. Gerçekten satın aldığım an SMS geldi Aras Kargo'dan, kargoya verilmiştir diye. Evet, güzel. Kutunun içerisinden şöyle yuvarlak ayak diyebileceğim bir şey çıkıyor. Bayağı bir ağır, devrilmeme özelliği yok da hani yani daha sağlam diyebilirim belki. Şurada bir kapağı var herhalde, bağlantı yapmak için mi? Kablolar için bence. Değil mi? Kablolar için.
Bence de.
Evet, bir kablo kanalı yapmışlar buradan. Elektrik kablosunu ve işte HDMI portu, HDMI kablosunu buradan geçirip direkt borunun içinden projeksiyona bağlamanız için. Nasıl kapatacağız ya? Allah Allah. Heh, oldu galiba. Neyse, bunu biraz sonra gene açacağız. O yüzden kapatmıyorum şimdi. İki tane boru var. Bunlar birbirine eklenerek uzuyorlar. Ve evet, dediğim gibi doğru. Kablolar aynen öyle. Buradan az önce gösterdiğim yerden borunun içine alıyoruz. Borunun içinden de burada adamlar böyle bir plastik şey koymuşlar. Kablonun çıkışı için. Kabloyu buradan çıkarıyoruz ve projeksiyona direkt bağlayabiliyoruz. Kablo kirliliği de ortadan kalkmış oluyor. Sökülmesi de iyi bir şey. Çünkü kampı götürmek için de mantıklı yani. Değil mi Melo? Bu çantaya bile sığar yani. Evet. Bunları nereye atacağız şimdi ya? <laughs> Evet. Şimdi biz şu anda aslında elektrik kablosunu geçireceğiz. Elektrik kablosunu geçirebiliriz. Ya da hiç uğraşmayıp deneyebiliriz. Bence deneyelim. Evet, biz şimdi bunu sökeceğimiz için kabloyu hiç içeriden geçirmekle uğraşmıyorum. Direkt şöyle takarak sabitleyeceğim. Sabitlendi. Evet, bu arada düşmesi gerçekten çok daha zor diğer tripodlara göre. Tamam. <coughs> Şimdi son olarak perde kaldı. 85 inçlik bir ALR perdemiz var. ALR olmasının özelliği ne? Lazer projeksiyonlarından tam verim alabilmek için ALR perdeler kullanıyoruz ki ışığı tam absorbe etsin diye. Bu kadar. Perdeyi de kuralım. Sonra projeksiyonu açıp deneyelim.
Şimdi deminden beri kamp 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 deyip duruyoruz ya, işte projeksiyon şey sökülüyor, işte ne bileyim kampta elektrik lazım falan. Bu perdeyi biz taşınabilir aslında olduğunu düşünmüştük ama şöyle böyle bir şekilde geldi. Görselde böyle değildi. Belki içinde daha da küçülür mü bilmiyorum ama herhalde daha küçülecek olsa daha küçülmüş halini yollarlardı diye tahmin ediyorum. Bakalım. Bu arada 85 inçlik bir perde aldım ama projeksiyon 150 inçe kadar çıkabiliyor. Yani 150 inçlik bir yüzeye ya da 150 inçlik bir perdeye de yansıtabiliyorsunuz. 150 inçe kadar. Yok, bu en küçük hali buymuş zaten bu perdenin. Bu kadar büyük gözükmüyordu ya sanki aşko.
Kesinlikle görünmüyordu.
<laughs> İyi ki <laughs> ben daha büyüğünü almak istemiştim de canım karım aldırmamış. İyi ki de aldırmamış. Evet, en azından bir taşıma çantası var. Alyanları var kutunun içinde. Bir şey var. Bir duvara asmak için. Bilmiyorum. Biz kullanmayacağız onu zaten. Kutusunu gene attık gitti. Şimdi bu inşallah buraya da sığar tabii. Öyle de bir şey var yani. Bu nereye koyacağız bunu ya?
Arkaya koltuğun arkasına.
Ya olacak iş değil ya. Nasıl kuruluyor kız bu?
Bu bizim internetten sipariş ettiğimiz mi?
Eyvah. Evet, evet. Evet, <laughs> evet. Öyle bir şey değildi gibiydi ya. Değil mi?
Ama sen o Anker değildi ki.
Bu Anker değil ki zaten. Anker orada. O ayak, bu perde.
Tamam.
<laughs> Burayı koymazsam olmaz.
Kaçırmışım.
Onu sana söyleyeyim. Baştan anlaşalım ama. <laughs> Seni çok seviyorum. Evet. Tamam bu ya, bu işte. Tamam doğru. Bunu bence geriye kuralım ya. Şuraya kursak daha iyi olur. Şey bunun içinde. Perde bunun içinde gayet güzel yapmışlar. Bakma büyük büyük ama başına bir şey gelmez diye tahmin ediyorum. Şimdi şu boruları hatırladığım kadarıyla şuraya sokuyorum. Yok, buraya sokmuyorum. Şuraya sokuyorum. Ha, numaralar var. Numaralar var abi. Peki nerede, hangisi bir? Nereden başlıyor ki? Ha?
Hiçbir fikrim yok.
Bu, bak iki tane iki, bir tane bir var. Ne anlamı var?
Bilmiyorum, çakışacaklar belki. Biriyle bir çakışacak, ikiyle de iki çakışacak şekilde mi?
Ha bak bence şöyle bir alt, ikiler alta gelecek. Birler üste gelecek. Bak. Bak bu iki, tamam mı?
O turuncu numara yok mu?
Birin biri bak şimdi. Ha?
Ayağı
Yok işte, yok. Şunda olsa bak birin biri de buraya geldi. Tamam mı? Bence böyle. Varsa da bu ışıkta hiçbir şey gözükmüyor diyebilirim. Abi buraya da sığmadık ki. Biz nasıl yapacağız bu işi?
O bu perde kesinlikle çadıra sığmayacak.
Sığmaz tabii.
Ne yapacağız?
Hangi? Takılma çadırına mı?
Kendi çadırımıza ya da takılma çadırına.
Biz bunu çadırın içi için almadık ki zaten. Dışarısı için aldık.
Belki perdeyi asabiliriz sadece çadırın içinde bir yerde.
Ya dur ya, yanlış yapmışım zaten. Evet, dört <laughs> tane kolu taktık. Şimdi şuralarında böyle şey var. Kanca, kepçe gibi şeyler var. Onlara da perdeleri tutturacağız şu dört köşesine. İnşallah gergin olur. Da ben nasıl geleceğim şimdi oraya işte. Evet. Dank yapıyor ya. Evet. ALR olmasında şu farkı var. Daha böyle metalik bir gri gri gibi bir perde. Yani öyle bildiğimiz beyaz projeksiyon perdeleri gibi değil. Daha gri bir perde.
Gümüş gibi.
Gümüş. Evet, gümüş. Nasıl yapacağım ben bunu ya tek başıma? Şu açsam komple bir şey olur mu acaba?
Olmaz yani.
Ama ben tek başıma bunu nasıl yapacağım? Yapamam.
Geliyorum o halde.
Gel. Evet, perdeyi taktık dört köşesinden. Valla evde yer yok yani. Ben de çok isterim geniş bir yerde <laughs> kurmayı, emin olun ama yok yani <laughs> evde yer. Şöyle yükseltiyorum. Sonra öne geliyorum ben de şimdi. Oldu mu iyi Melo?
Oldu oldu.
Tamam. Tamam, bakayım bir ben de şöyle arkadan. Aa, güzel oldu lan. 85 inç demek böyle bir şey oluyormuş.
Evet, güzel oldu.
Tamam, şimdi hemen projeksiyonu kuralım. Evet, projeksiyonu şimdi artık takma vakti. Hemen şöyle tripodun üstüne çevirerek yuva deliğinden, vida deliğinden oturttum. Şöyle çevire çevire.
Çevire çevire oturttum. Şuradan da biraz sıkayım, sağ sol oynamasın. Tamam. Elektriğini takalım. Bu arada hemen şuradan giriş portlarını da göstereyim. Meloş'um bir gel sana zahmet. Buraya elektrik... Eyvah. Tamam, demek ki tutarak yapacağız bu işi.
Sorun oldu.
Buraya elektrik kablosunu takıyoruz. <clears throat> Bir tane HDMI girişimiz var. Bir tane de USB girişi var. Bir de AUX için, müzik için ses girişi var. Üzerinde Dolby'nin ses sistemi var. Şimdi onu da bir deneriz bakalım sesleri nasıl diye. Şu demin Kapsül 2'nin küçüğünün bile sesleri fena değildi yani, iyiydi. Devrilmez diye aldık ama çok ondan daha çok sallanıyor gibi bu sanki.
Ama devrilmez o altı yüzünden.
Evet.
Devrilmez.
Acı yatmaz mı?
Aynen.
Açmadan önce bir de şunu da göstermek istiyorum. O az önce gördüğümüz küçük Android TV, Android Box şuranın içine giriyor. Burasını nasıl açıyoruz? Burasını yukarı kaldırarak açıyoruz. Şuraya o küçük kutuyu sokacağız şimdi. <clears throat> İki tarafı da Type-C mi? Yok. Girişleri farklı. O yüzden karıştırma şansınız yok. Zaten dik gelecek şekilde ayarlamışlar. Yazı yukarı bakacak şekilde. Önce yukarıdaki kablosunu taktım. Sonra altındaki kablosunu da taktım. Şurada da bir yuvası var, yeri var. Oraya da şöyle koydum. Kapağını da kapatacağım. Ya bu biraz saçma gibi gözüküyor olabilir ama yani eğer öbüründeki sorunu yaşatmayacaksa bana saçma değil gerçekten. Çünkü öbüründe telefon app'inden kumandasıyla Netflix'te gezinemiyordunuz. Ya bir USB'den harici mouse bağlayacaksınız ya da telefondan app'inden mouse gibi parmağınızı hareket ettirerek ekranda imleçle gezip izleyebiliyordunuz, bir şeyleri gezebiliyordunuz. Yani bayağı zevksiz bir deneyim yaşatıyordu diyebilirim. <clears throat> Şimdi. Peki, evet şimdi oldu. Doğru. Yukarıdan aşağı yine sürdük. Tamam. Şimdi artık elektriği açalım ve kuralım bakalım. Şimdi az önce taktığımız Android TV'nin kumandasını tanıtmamız gerekiyor. Şu iki tuşa basmamızı istemiş. Bu arada şunu da söyleyeyim. Lazer olduğu için göze, yani çıplak göze bakmak zararlı. Bunun içine bir koruyucu koymuşlar. Önüne bir engel geldiği zaman Yani büyük bir engel herhalde. Heh. Önüne bir engel geldiği zaman, önünden birisi geçtiği zaman, bir şey algıladığı zaman göz korumasını aktifleştiriyor ve parlaklığı inanılmaz bir şekilde kısıyor. Yani göze zarar vermeyecek düzeye getiriyor. Ne zaman ki önünden engel kalkarsa tekrar eski haline geliyor. Evet, 10 saniye bastık, bıraktık ve connection successful dedi. Buradan hemen Türkçeyi seçelim. Evet, kritik bir update buldu ve bunu yapmamızı istiyor. Daha sonra da yap diyebiliriz ama yaparak devam etmek <laughs> istiyorum. Yaklaşık 1 saat, 1,5 saatlik bir güncellemeden sonra açıldı sonunda cihaz. Ve ilk söyleyebileceğim şey gerçekten renkleri çok canlı, parlaklığı çok canlı. Tabii Kapsül 2 ile kıyaslıyorum. Yani şu an yani iyi ki almışım dedirtti bana. Şöyle hemen Netflix'ten çok kısa bir şey açayım. Hem bir ışıklar açıkken görün. Şimdi bir 2 saniye, 3 saniye sonra da kapatacağım.
Hi, sweetie. Hey, Mom.
Bunu nasıl koyacağım ya?
Bernard, Michael, Carol's
<laughs>
Yapacak bir şey yoktu, denk geldi.
here.
Tamam. Anlaşılmıştır diye tahmin ediyorum. Şimdi bir de hoparlörünü deneyelim. Dediğim gibi Dolby Audio var içerisinde dedik. Bakalım bir taşınabilir o JBL'lerin yerini falan tutabilecek mi? Yani ekstra bir hoparlör taşımadan bununla müzik dinleyebilecek miyiz kampta? Fena değil, gayet güzel.
Gayet iyi.
Ya 30 wattlık bir hoparlörü var ve gayet yeterli diyebilirim. Şimdi bunu sökelim. Daha önceden kullandığımız Kapsül 2'yi takalım. Hem bu ışıkta bakalım hem de karanlıkta ve farkı eminim siz de zaten anlayacaksınız. Yani ne kadar fark var bilmiyorum ama yani ne kadar fark
Ne kadar fark olduğu apaçık ortada <laughs> diyebilirim ya.
olduğunu tam şey yapamıyorum gözükmediğini ama yani gerçekten çok büyük fark var. Bir de genel karanlıkta da bir bakalım. Yani yok, gerçekten fark var yani.
Hı. Dediğim olay buydu. Az önce gördünüz mü? Mouse mode yazdı. Şimdi Netflix'in uygulamasına girdim. Diğer cihazda hiçbir problem yaşamadan direkt kumandayı kullanarak yaptık. Gezindik fakat burada gene bir güncelleme gelmiş. Gene mouse'u bununla hareket ettirebiliyorsunuz. Önceden bu da yoktu. İlla telefondan yapmak zorundaydınız. Şimdi gelmiş bu şekilde ama yani hani yani hiç yani çok zevksiz yani. İzleme zevkini direkt aşağı çekiyor. Bunun ana menüsünde gezinmek çok ağır, yavaş. O çok pratik ve hızlıydı. Yani arada gerçekten ciddi bir fark var, onu söyleyeyim.
Bu çok daha karanlık bir görüntü diğerine göre.
Tabii lümen olarak öbürü çok daha yüksek olduğu için yani aradaki farkı işte bu şekilde gözle görüyoruz. Şunu çok merak ediyorum. Bunun gündüz gün ışığındaki performansını biliyorum. Yani çok kötü, hiçbir şey izlenmiyor. Onun gündüz gün ışığındaki performansını çok merak ediyorum. Çünkü vaatleri hani daylight'ta bile işte izleyebilirsiniz falan. Bakalım kampa gidince daylight'ta izleyecek miyiz, izleyemeyecek miyiz? Yani şu anlık burada bu kadar. Bunları işte toplayacağız bir şekilde. Gideceğiz sığabilirsek. Kamp videosunu da izlemeyi unutmayın. Hadi öptüm, görüşürüz.